Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizinle S U V mu yoksa sedan mı'nın devamındaki şu konuyu konuşacağız. Sizce B S U V mu yoksa C S U V mu? Aralardan çok fazla motor geçiyor, o yüzden sesler için kusura bakmayın. Ama B S U V mu C S U V mu bunu konuşacağız. Şimdi segment olarak baktığınız zaman e, B S U V diye bir segment çıkarttılar arkadaşlar. B S U V geçmişte hiç böyle olmayan, yani bundan on beş yirmi yıl önce asla olmayan bir segmentti. Ama araç fiyatlarının özellikle Türkiye'de çok pahalanması sonrasında insanlar için çok tercih edilir bir sınıf haline geldi. Bu sınıfta baktığınız zaman işte Volkswagen Taigo var, e, Seat Arona var, e, Opel'de milyon tane araba var. E, P S A grubunda işte iki bin sekiz var, Opel tarafında yanlış hatırlamıyorsam Frontera var, işte galiba e, Grandland değil de onun küçüğü neydi? Mokka var. Hani farklı farklı bir sürü araç seçeneği var. Ve e, her geçen günde Türkiye'de çok daha popüler hale geliyor. E, C S U V'da hiç olmadığı kadar kuvvetli tabii Türkiye'de. Zaten perakende de satış adetlerine baktığınız zaman sedan mı S U V mu'nun cevabını Türkiye vermiş durumda. Yani S U V pazarı her geçen gün pazar payını gittikçe arttırıyor. Ama tabii B S U V mu C S U V mu diye baktığınız zaman bugün B S U V araç fiyatlarında, e, ve C S U V araç fiyatlarını birbiriyle kıyasladığınız zaman işte B S U V'lar yanlış bilmiyorsam işte bugün bir altı yüze Taigo, bir sekiz yüze, e, Arona gibi, e, pardon, e, Kamiq gibi fiyatlar var. E, bayilere gittiğiniz zaman Ekim, Kasım, e, Aralık aylarında artık yılın son döneminde, e, biraz böyle, e, şey de olduğu için satış hedeflerini tutturmaya da çalıştıkları için, e, arabalar, e, araba markaları daha doğrusu diyeyim, e, güzel indirimler yapabiliyorlar. E, elinizde bir araba varsa ve onu elinizden çıkarabiliyorsanız istediğiniz fiyata, güzel de kredi avantajlarıyla, faiz indirimleriyle, cazip bayilerin teklifleriyle bir araba alabiliyorsunuz. E, bugün baktığınız zaman işte bir altı yüze Taigo mu alırım yoksa işte gidip iki milyona Nissan Qashqai mı alırım? dört yüz beş yüz bin liralık böyle marka içerisinde değil ama markalar arasında çapraz kıyaslama yaptığınız zaman bir, e, B S U V'la C S U V arasında fiyat farkı olduğunu görüyoruz. Ben, e, açıkçası dört yüz beş yüz bin lira daha verip giriş segment bir C S U V almayı, içi dolu bir B S U V almaya tercih ederim arkadaşlar. Neden derseniz çok daha fazla iç hacim sunuyor. E, bir kere segment atlıyorsunuz. İkinci elde, e, aracınız, e, Tabii ki işte bir milyon altı yüz bin lira vermekle iki milyon arasında üstüne dört yüz bin lira koyduğunuz için dolayısıyla daha sonraki satış gelirinde de bir farkınız olacak ve, e, üstüne şu an dört yüz bin koyabiliyorsanız C S U V'a geçip iki gün sonra, e, o geliriniz olmadığı zaman sıfır bir B S U V alma imkanınız olabilir ya da yine üstüne daha fazla koyup arabanızı daha fazla büyütme imkanınız olabilir. O yüzden ben her daim işte Tiguan olur, Qashqai olur, üç bin sekiz olur. Ben C S U V taraftarıyım. Ama siz lütfen yorumlarda B S U V mu C S U V mu lütfen bunu altına belirtin. Ee, onun haricinde C S U V, e, çoğu C S U V çok daha fazla, e, donanımla geliyor. Çok daha fazla, yani aynı segment araçlarda, aynı paket içeriğindeki araçlara baktığınız zaman C S U V daha fazla şey sunuyor. Bunu söyleyebiliriz. E, dolayısıyla ben C S U V'dan yanayım. Ama ben dört yüz beş yüz bin lira hani az para değil. Baktığınız zaman bugün işte yirmi bin liraya bölerseniz, e, kaç tane asgari ücret yapıyor. Dolayısıyla, e, beş yüz bin liralık kredi çektiğiniz zaman onu da belki faiz oranları yüzde kırk yüzde ellileri bulmuş sekiz yüz dokuz yüz bin lira olarak geri ödeyeceğim. O parayı şu an nasıl koyalım Kerem diyorsanız e onu da doğru söylüyorsunuz. O zaman da B S U V almak daha mantıklı olabilir. Ama, e, yılbaşından sonra tabii ben bu maliyetlerin makasın biraz daha açılacağını düşünüyorum. Çünkü herkes şu an sene sonu kampanyalarında, e, gerçekten, e, kar marjlarını çok daha aşağı çekmiş durumda. iki bin yirmi altıda model yılların değişimiyle birlikte zaten en az yüzde dört, yüzde beş zam gelecek arabalara. Bir de liste fiyatı üzerinden yapılan bu cazip indirimler artık ortada olmayacak ve dolayısıyla artık şu an dört yüz bin lira, beş yüz bin lira olarak gördüğümüz makasları belki yedi yüz sekiz yüz bin lira, dokuz yüz bin liralara görebiliriz. O yüzden şu an dört yüz bin koyayım bir C S U V alayım dediğiniz noktada iki bin yirmi altı dikkat edin arkadaşlar. Ocak ayı itibariyle bunu yapamayabilirsiniz. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. B S U V mu yoksa C S U V mu?